Şunu şu, ilk önce şöyle söyleyelim. <clears throat> Ee, bir Müslüman olarak yani Allah rahmet eylesin diyorum. Ama mekanı cennet olmasın.
Evet.
O zamanın işte Kenan Evren Paşa Hazretleri soy ismimize kadar değiştirtirdi.
Soy ismi zorla mı değiştiler yoksa sizin mi?
Onlar değişmesi gerekiyor dediler. O zamanın avukatlarından Can Özbay Bey vardı. Bizim avukatımızdı. Babam rahmetliye <clears throat> Necmi amca soy isminizi değiştireceğiz, haberiniz olsun. Hangi soy ismi almak istiyorsanız söyleyin. Babam da rahmetli dedesinin soy ismiyle zaten şey almıştı. O zaman soy isim kanuna göre. Fırtına olarak değiştirdik. Değiştirdiğimiz halde nereye gitsek tanınıyorduk yani. Her türlü zulmü gördük. Nasıl söyleyeyim size yani gece gündüz zamanında bizim o ana, şey zamanlarında bizde Kenan Evren'in yapmadığı eziyetler kalmadı. Sadece onun değil, sol tarafında yaptılar. Evimizin çatısına dinamite kadar koydular. Her gün gece sabah pompalı tüfeklerle işte uzun namlulu tüfeklerle çatımızı, evimizi kurşunluyorlardı yani. Biz sokağa çıkamıyorduk. İşe, işten eve geliyorduk. Ve çocuklarımın okumasını dahi engellediler okulda. Sabah beşe karşı muhtar işte, mahalle muhtarından diyorlar falan ev. Tabii bir patırtı koptu, bize askerler evin önünde zaten yol geçiyor. Burası da çukurda bizim ev. Patır kütür patır kapıya şeyler, dipçiklerden bir çıktık ki Konya yolundan tutmuşlar ta Karapınar'dan Dikmen Erzurum mahallesine kadar bir tabur asker bizim mahalleye sarmış. Sanki ben teröristim. Beni götürmek için. Babamı götürecekler. Babam benim götürmüyor. Babam yaşlı adam. Ben geliyorum. Tamam neyse. E geldiler götürdüler işte dediğim gibi emniyet sarayına. Bana bir hafta işkence yaptılar. Ve o işkenceden sonra ben rahatsızım, rahatsızım yani şu anda. İşkencede çünkü cereyan veriyorlar. Bu kaburgalarımı ayaklarıyla basıyorlar. Soluk almasın diye. Çarmıha geldiler. Annemin gittiği, rahmetli annemin gittiği günü görüş yaptırmıyorlar. O gün gece saat ikiden sonra şeye getiriyorlar. Ulucanlara.
Evet.
Sabaha karşı da infazı gerçekleştiriyorlar işte.
Dört beş arası işte öyle dediler.
Gerçekleştiriyorlar. Tabii bütün Ankara o gece sessizlik, bizim evin olduğu mıntaka zaten askeriye sarmıştı. Mustafa diyerek gitti son anına kadar. Son anına kadar yatakta Mustafa, Mustafa'm dedi.
Bunu kim çeker? Yani bunun vebalini kim verecek? İdam edildiği gün ben başbakanlığa geldim. Orada beni genel sekreter çağırdı. Dedi ki böyle böyle haberin var mı? Ben orada yığılıp kalmışım tabii. Gerçeği orada duydum ben. Ondan sonra tabii televizyon ve gazete, gazeteyi aldık. Gazetelerde zaten basılmıştı. Yayınlanmıştı. Valla kardeşim, annem babam bir, bir annem e, öleli rahmetli oldu geçen sene.
Aileniz, anneniz, babanız.
Aralığın dördüydü.
E, annem işte ameliyat geçirdi. Ameliyattan sonra altı ay içinde vefat etti. Kalça kemiğinden ameliyat oldu. Zaten üzüntüden bitmişti, yürüyemiyordu. Onun ızdırabı devamlı ailemizde yaşıyor yani. Her sekiz Ekim'de biz yeniden acılar içinde yaşıyoruz. Kardeşim şöyle söyleyeyim, nur içinde yatsın. <clears throat> Bir tavuğu dahi kesecek bir insan değil. Bir tavuğu, bir bırak insana yani şey yapmayı. Kavgayı sevmez. Kendi halinde okuyordu zaten. Üniversiteye de giriş şeyi vardı. O arada da nişan yap, yapılmıştık. Yani söz kesildiydi, nişanlısı vardı. Yani kardeşim mütevazi bir insandı. Saygılı, büyüğüne, küçüklerine, herkese. Yani bırakın insan canına kıymayı, ne diyorum size, şu tavuğu kestir, kesemez. Öyle bir çocuktu yani.
Merhametliydi çok.
Rahmetli.
Kimseye.
Çok dürüst
Allah rahmet eylesin.
bir insandı. Allah nur içinde yatsın. Annem hastalandı. Annemin zaten yıllarca hapishane kapılarında geçti. Görüşlerde geçti günü. Sabah gidiyordu, akşam geliyordu aç susuz. Bizim o zamanki şartlarda kamyonumuz vardı, taksimiz vardı. Her şeyimizi sattık. Sırf kurtaralım diye ama maalesef. Tek yaşasaydı da mal önemli değil. Mal bulunur, alınır. Çalışırsın, kazanırsın. Ama insan giden geri gelmiyor. Valla son görüşümde bana dedi ki abi hiç üzülme dedi. Allah'ın izniyle çıkacağız dedi. Mahkememiz var dedi bana. Bu mahkemede dedi suçsuz olduğumuz belli dedi yani. Biliyorlar dedi. Bırakacaklar dedi. Ama ben de şu anda iki tane daha tabii okunmuyor mektubu var. Ne annem babam okudu, bana yazılmış, ailemize yazılmış mektubu var. Daha basına da çıkmadı. Orada diyordu mesela, <clears throat> abi yani bu bize idam cezası verecekler ama biz e, temizde yırt, yırtacağız yani. Yani şey tabir olarak. Temize gittiği zaman bizim suçsuz olduğumuz orada anlaşılacak.
Kurtulacağız diyor.
Kurtulacağız diyordu. Devamlı kurtulma şeyini söylüyordu yani hep mektuplarında.
Ümidi vardı.
Ümidi vardı. Görüşlerde de söylüyordu. Hiç üzülmeyin, kurtulacağız. Ben suçsuzum diyordu. Hiç üzülmeyin diyordu. Devamlı. Şimdi eğer devlet buna tören yaparsa bu devlet devlet değildir.
Bu asker asker değildir. Askeri tören yapılırsa haram olur buna. Haram. Ben kardeşiyim, şey, abisiyim, ben tanıyamam mı?
Evet.
Tanıyamadık biz. Böyle işkence yapıyorlardı.